Diyarbakır güzel bağlar, alıp ülke, Spor boş uşaklar, aman ülke, Ali Padişah Palestin'e, aman ülke, ülke ülke güzel kızlar, çavraş olur, ülke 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 ülke, alıp ülke, ülke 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 ülke, ne kalır ülke.
Gitmişsin Avrupa'ya, almışsın bir araba. Gitmişsin Avrupa'ya, almışsın bir araba. Köyün güzelleri, ben de içtim merhaba. Isırdım çökü, anlarmadım türkü. Neden çabuk giderdi, bunları uçurdu. Bunları çökü, ısırdım çökü, anlarmadım çökü. Neden çabuk giderdi, bunları uçurdu. Bunları uçurdu.
Beyler, canlar, bir beş dakikanızı müsaade ediyorum. Buraya gelebilir misiniz mümkünse? Öncelikle günümüzün, gününüz güzel olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birlikte neler başaracağınızı kanıtladınız. Yüreğinize sağlık. Bizlere böyle tam destek olduğunuz süre aşamayacağımız hiçbir engel yoktur. Sizlere bir hatamız olur ise affola. Her şey sizler için. Öncelikle bizleri buraya tahsis eden Pendik Belediye Başkanlığı'na ve Hasan Özcan kardeşimize çok çok teşekkür ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde iki tane canımızı kaybettik. Allah onlara rahmet, kederli ailelerine başsağlığı olsun. Biraz sallandık ama yıkılmadık. Yine hep beraberiz. Canlar bizleri bugünlere taşımakta çok ama çok emeği olan, hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan
Eko, eko, eko var.
Onursal Başkanımız Ali Erbudak ve yönetimine teşekkür ederiz. Dostlar, bu birlikteliğimizi bize yine bugünlere taşıyan Ali Demirci ve yönetimine çok çok teşekkür ediyoruz. Yine çok emeği geçen, devamlı bizlerle birlikte olan Bektaş Dişbudak kardeşimize sevgilerimizi iletiyoruz. Çok sağ olsun, sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Yine Hasan Bey Baytop ve yönetimine ayrı ayrı teşekkür ederiz. Bizler yine hep bu yönetimlerin içindeydik. Yine beraberdik. Bizim bu pikniği organize etmemizde hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan kardeşimiz Matbaacı Süleyman Yavuz Yiğit, Hasan Özcan, Kardeşlerimize fedakarlıklar göz ardı etmedikleri için teşekkürlerimi sunuyoruz. Canlar, malum hayat şartları her olayda yanınızda olmaya çalışıyoruz. Ama olamadığımız yerlerde bizleri bağışlayın. Yine eski yönetimlerde görev alan arkadaşlar tam destek bizlerle. Onlara çok çok teşekkür ediyoruz. Dernek bizim. İyi günde, kötü günde dernek hep arkamızda. Ama bazı dernek davetiyelerinde kaşe olmayanları lütfen kayda almayın. Nereli olduğunu sorun, tepki verin ki aklı başına gelsin. Lütfen küskün olmayalım, beraberce aşalım bazı olumsuzlukları. Gecikmiş uya aidatlarıyla birlikte hepsini bu yıl onuncu aya kalmadan biriktirin ki bir şeyler yapalım. Bir arsa veya tarla alacağız, haberiniz olsun. Onun için aidatların tamamı ödensin. Köyümüze gelince sağ olsun, geçmişteki olan muhtarımızın yapmış olduklarını unutamayız. Hüseyin Erbudak'a çok çok teşekkür ediyoruz. Yine Hüseyin Gülbudak aynı güzergaha devam ediyorlar. Bazı güzellikler yapıyor. İki tane çeşmenin, yani Dedeoğlu Pınarı, Başpınar'la daha önceden yaptırmış olduğumuz Avren'deki çeşmenin bazı tamiratlarını yaptırıp faaliyete geçirdi. Aynı zamanda iki tane mezarlığın etrafları tel örgülerle çevrildi. Bizden de yardım istedi. Biz de düğünlerde sizlerden aldığımız dokuz yüz T L'yi gönderdik, yardımcı olduk. O köyde bizim. Şimdi ücret ödemeden yapacağımız bazı şeyler var. Bazı arkadaşlar haberdar. Cem evi ve kurban yerindeki iç ve dış boyalarının yapımı ve parke taşlarının döşenmesi var. Yine Hasan Özcan kardeşimizin güzelliği var sağ olsun. Ayrıca iki mezarlığa da çeşme yapılacak. Onlar için de şimdiye kadar yardımcı olacak iki arkadaşımızın gayreti var. Ali Dikdere ve Dursun Övelek yanlış anma, anlaşılmasın. Tek başlarına yaptırırlar ama beraberlikte biz bir zarar görmüyoruz. Sakıncası da yok. Huzurlarınızda onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Dernek olarak bizler de yaptırırız. Bize destek verirler. Onda bir sorun görmüyoruz. Yok biz yaptırırız derlerse yine destek olacağız. Biz biriz. İkilik sokan bizden değildir. Bu böyle biline. Arkadaşlar bize destek vermek isteyen varsa destek olun. Dernek üstlenip yaptırsın. Yani derneğin adı geçerse daha hoş olur. Fikirlerinize açığız.
Şimdi plaketleri vereceğiz. Peşinden kupa satışları birlikte bittikten sonra bitti de yemekler yendikten sonra tüm ailelerin katkıda bulunduğu hediyeler çekişili yapılacak. Çuval yarışı, yumurta yarışı yapılacak. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler sunuyoruz. Ayrıca Mehmet Yavuz Yiğit arkadaşımız köye gidecek olan arkadaşlarımız için İmparator Turizm olarak iki tane açık davetiye bilet, ücretsiz, ne zaman giderse gitsin. İki tane bilet koydu çekilişimize. Yaklaşık beş yüz T L'likte yine çekilişe malzeme getirdi. Çok sağ olsun. Esnafımıza sahip çıkalım lütfen. Her yıl, biz, her yıl bizlere destek olup yardımda bulunan arkadaşları plaketle onurlandıracağız. Derneğimize bağış yapmak isteyen canları da huzurlarınızda anons edip duyuracağız. Bağışlarınızı da Ahmet Erbay'a yapabilirsiniz. İlginize çok teşekkür ediyoruz dernek yönetimi olarak. Gelecek yılda iki çeşmenin açılışı ve ceme ve kurban yerinin önünün parke taşlarının döşenmiş vaziyette. Tabi yine ilginize sunuyoruz, bilginize sunuyoruz. Yani Sekücek gezisi yapmayı düşünüyoruz gelecek yılda. Ona göre haberiniz olsun. Şimdi plaketlerini almak için Ali Erbudak, Bektaş Baytop, pardon, Bektaş Dişbudak, Ali Demirci, Hasan Baytop, Süleyman Yavuz Yiğit, Ali Dikdere'yi buraya davet ediyorum. Erbudak kardeşimize, onursal başkanımıza, kurucu üyemize, derneğimize çok büyük katkıları olduğundan, bizim bugünlere gelmemizde emeği çok olduğundan plaket vermeyi bir görev olarak bildik ve plaketini sunuyoruz huzurunuzda. Evet, buyurun. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Ben de, ben de yeni yönetime ve başkan kardeşimiz Ali'ye çok teşekkür ediyorum. Ve e, e, ben de köyümüzün halkının e, Alevi olmamızdan dolayı bugün Hazreti Ali Aleyhisselam'ın doğum haftası olması münasebetiyle bütün köyümüz halkının Hazreti Ali'nin doğumu münasebetiyle olan bayramlarını hep, herkesin bütün bayramını kutluyorum. Ve herkese teşekkür ediyorum.
Yine Bektaş Duşbudak Ali Demirci, özür dilerim Ali Demirci kardeşimize çok büyük emekleri geçti. Ona da teşekkür ediyorum. Plaketini veriyorum, sağ olsun, var olsun.
Herkese teşekkürler. Sağ olun.
Yine Bekir Duşbudak kardeşimize katkılarından, derneğimize yapmış olduğu hizmetlerden